Hepinize merhaba arkadaşlar. Cepmarket.com.tr YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Teknik servisimize iPhone XR cep telefonu geldi. Cihaz hatasız, sorunsuz. Ancak şurada bir darbe söz konusu. Şöyle yaklaştırayım. Açıyı yakalamaya çalışıyorum. Bakın tam kulaklık ses gelen yerde bir düşme olduğu için bir vidaya ya da taşa temas ettiği için burada bir kırık söz konusu. Şimdi bu cihazda komple ekran değişimi yapılmayacak. Komple ekran değişimi yapmak gereksiz olur. Buna sadece ön cam değişimi yapılacak. Teknisyen arkadaşımız cihazı açacak, ekranı sökecek, ekran ile camı birbirinden ayırarak ön cam değişimi yapacak. Yani mevcut orijinal ekranı revize etmiş ve kurtarmış, yenilemiş olacak. Sizlerin de cep telefonunuzda bu şekilde sadece ön cam değişimi ihtiyacınız olduğunda teknik servisimiz ile temasa geçebilirsiniz. Bitmiş halini birazdan yayınlayacağız. Görüşmek üzere.